Bugün ne yapıyoruz? GearBest üzerinden aldığımız GiT1 Up isimli aksiyon kamerasını inceleyeceğiz, açacağız. Eli de üzerinde bol bol kontrole geçmiş, kutuyu açmışlar fakat herhangi bir gümrük ödemesi çıkmadı. 93 dolar gibi bir fiyata aldım fakat içinde bayağı bir aparatı, remote kontrolü falan var. Kameramız bu. GitUp 1 Pro diye geçiyor. Özelliklerine gelirsek ekstra LCD ekranı var. Ondan sonra 30 metreye kadar su geçirmezlik, remote kontrol, uzaktan kumanda ve harici mikrofon bağlayabilme şansınız var üründe. 64 GB microSD karta kadar desteklemekte. 1080p 30 FPS kayda kadar çıkıyor. Ve üzerinde en güzel ayar, en iyi ayarlardan biri sevdiğim balık gözü etkisini 160 derece ya da 120 derece arasında değiştirebiliyoruz. Lens ayarımız var. Bataryası 900 mAh ve yazdığına göre 90 dakika kayıt yapabiliyor bununla. Ayrıca bu kamerada yeni nesil Novatek 96655 chipseti bulunuyor. Bu chipsetin eski Novatek 96650'nin de performansı çok iyiydi. Kameramızı gösterelim. Kameramız bu. Evet, kamera bu. Değişik bir waterproof case sistemi var. Şurasına bastırıp çeviriyorsunuz. Cihazı çıkartalım. Kameramız bu. <clears throat> Üzerinde USB girişi, HDMI çıkışı, mikrofonu. Ayrıca şurada anladığım kadarıyla havalandırma delikleri var. Power tuşuna basılı tutuyoruz. Kameramız açıldı.
Menülerini 1080p 30 fps. Bunun ayarı dokunmatik değil, LCD ekran. Arka taraftan basarak menüler arasında geçiş yapıyoruz. Hızlıca geçeyim. Şimdi ayarlarına bakalım. 960p, 720p, VGA ve 1080p. Diğer menüye geçelim. Loop Recording. Bu döngüsel kayıtla alakalı bir videoları parçalamasıyla alakalı parça parça. Bunu kapatıyoruz. Bu özellikle de araç kameralarında kullanılırken işe yarıyor. Mikrofon aç kapa. Tarih bilgisini yapıştırma olayı. Timelapse ayarı direkt burada. Pardon, menüden çıktım. Timelapse'yi FPS ayarları 1, 10, 1, 5 ve 10 FPS olarak değişiyor. Self timer modu var. 5, 10, 30 saniye, 60 saniye gibi zamanlayıcı. White balance'ı, beyaz dengesi, birçok seçeneği mevcut. Otomatiğe aldık. Gene white balance ayarı. Ev artı 1 artı, bu gene beyaz dengesiyle bir ayar olması lazım. VDR dediği bu geceleri daha net çekimler yapıyor. İşte bu balık gözü etkisinin ayarı. 120 ve 160 derece olarak iki tane ayarı var. Hareket sensörü kapalı ya da açık. Bu Xiaomi'de bulunmayan bir özellikti. Bu kamerada var hareket sensörü ve G sensör var. Ayarları var. G sensör de araç kameralarındaki sistemde kullanılıyor. Yani bu kamerayı araç kamerası olarak daha profesyonel düşünebiliriz. Mesela Xiaomi ile kıyasladığımız zaman Xiaomi'den farkı bu kamerada LCD ekranımız var. Ayrıca kutu içerisinden bir tane remote kontrol çıkması gerekiyor. Çok küçük güzel bir yapısı var. Ayrıca settings kısmında farklı bir ayarı var. Buradan ön tuştan diyelim ki fotoğraf moduna geçtim. Oynatma modu. Bir daha basıyorum. System settings kısmı geliyor. Burada daha farklı ayarlarımız var. Tarih ve zaman ayarımız var. Onu ayarlayalım. 9. ayın ikisindeyiz.
2015. Saatimiz şu anda 5'i çeyrek geçiyor. Sistem dilini değiştiriyorsunuz. Türkçe yok maalesef. Image Rotation ayarı buradan çevirebiliyorsunuz görüntüyü. Bu menülerdeki bipleme olayını kapatabiliyorsunuz. OSD Info On dediğini tam çözemedim daha. Screen Auto Sleep, ekran LCD'sini belli bir süre sonra otomatik kapatma ayarı. Otomatik Power kapatma, çalıştıktan belli bir süre sonra otomatik kapansın ayarı. Car Mode, işte bu çok önemli bir şey. Araç kamerası olarak kullandığımız zaman enerjiyi alır almaz açılma ayarı bu. 50 ya da 60 MHz arasında çıkış görüntü değiştirme. TV Mode, PAL NTSC, RF Pairing dediği şey sanırım bu remote control kumandasını ona tanıtmak için gerekli olan ayar. Format micro SD kart ayarı. Default settings'e almak bütün ayarları. Bu da şu anda kullanmış olduğu versiyonu. Ön tuşla fotoğraf ya da resim modunda değişiklik yapabiliyoruz. Ve içinde de kayıtlı olan videoları aynı zamanda LCD ekrandan izleyebiliyoruz. Bütün bu ayarları şuradan geçiyoruz arkadaşlar. Kameranın hemen hemen Xiaomi ile aynı boyutlarda karşılaştırdığım zaman. Şimdi kutu içeriğine bakalım.
Tabii bizi esas ilgilendiren konu bu kameranın kayıpsız netlik çekimleri, örnekleri. Bunları da en kısa sürede hemen upload edip paylaşacağım. Evet. İçinde bol bol aparat var. Kamera lens kapağımız var. Özellikle kameranın şu kısmı birazcık ilginç. Hemen kapağımızı takalım. Şarj etmemiz için gerekli olan USB kablosu. Micro USB değil, bir önceki nesil. Bisiklet bağlantı aparatımız var. Malzeme kalitesi iyi ve şu aralarda yumuşak lastiklerle desteklenmiş. Burada iki tane aparatımız var. Sanırım kaska bağlamak için gerekli olan parçaları tutturacağımız aparatlar. Bu kask için bağlantı aparatları biri oval, biri düz. Yapıştırma bantları. Bunların da kalitesi gayet iyi. Yedek tripod parçaları. İki tane koyulmuş. Ve burada bizi ilgilendiren kamerayı ayrıcalıklı kılan özelliklerden biri. Şöyle bir adet remote kontrol ünitesi. Saat gibi takıyoruz kameraya. Yani pardon, elimize. Şu pozisyonda. Ve kameramızı böylelikle buradan kontrol edebiliyoruz. Üzerinde Wi-Fi açma kapama, fotoğraf ya da video çekme tuşları ve power kontrol ünitesi var. Bunun koruması silikon gayet iyi gözüküyor. Acaba suya dayanıklı mı değil mi? Onu bir araştıracağım. Waterproof case'imizde malzeme kalitesi açısından gayet başarılı gözüküyor. Bununla bol bol çekimler yapacağız. Özellikle tuşlar bayağı sağlam. Plastik değil tuşları.
Yani bizim için önemli olan netliği. Bakalım bize nasıl bir netlik sunacak. Fiyat olarak karşılaştırdığımızda bu kadar aparat, su koruma case'i filan hepsini hesapladığımızda ortalama Xiaomi Yi kamerasından bir 10 dolar gibi bir avantajlı hale geliyor cihaz. Çünkü satış fiyatı 93 dolar civarında. Ayrıca ekstra aparatları falan remote kontrol düşünüldüğünde 10 dolar gibi bir avantajımız olabiliyor. Çünkü şimdi bir kask aparatı ya da bir bisiklet aparatı dediğiniz zaman 5 dolar 6 dolar o. Hepsi bir yük biniyor. Waterproof case en az Xiaomi'de 10 dolardı. O biniyor. İşte Bluetooth kontrolü Xiaomi'nin ayrıca satın almak gerekiyor. Bunda içinde çıkıyor gibi. Yani hemen hemen fiyat performans kamerası diyebiliriz ama önemli olan bizim için netlikler. Onları da zaman yavaş yavaş kaydedip bol bol paylaşmaya özen göstereceğim. Bu arada kameramızda ayrıca pil göstergemiz de burada var. 64 GB'a kadar desteklemesi de çok güzel. Bu arada pilini göstermeyi unuttuk. Kameramızı bir kapatalım. Pili de şuradan şöyle basitçe çıkıyor arkadaşlar. Şöyle bir pilimiz var. Yani burada bu girişlerin açık bırakılması çok sağlıklı olmamış. Gözüme çarpan başka bir etken, kameranın üzerinde tripod bağlantısı yok arkadaşlar. Yani çok ilginç. Yani illa da buna takıp diğer malzemelere takın gibi bir mantık yapmışlar ama yani mikrofon bu sefer daha az kayıt yapacak. Neden bu cihaza bir tripod girişi koymamışlar? O da ilginç bir konu. Bu arada unutmadan cihazda Wi-Fi var. Cep telefonunuza hep iOS ya da Android sistemde application'ı kuruyorsunuz telefonunuza ve bağlantıyı gerçekleştiriyorsunuz. Telefon üzerinden de cihazı kontrol edebiliyoruz. Bu paylaşımı da yakında yapacağım.